Merhabalar, ben Mustafa Kemal Şimşeker. Bugün su arıtma cihazında oluşan, oluşmuş veya oluşabilecek arızalar üzerine sizinle bir video çekmeye karar verdik. Merhabalar. Bu bizim evimiz. Biraz temizlik yaptık tabii sizin için. Daha iyi bir video çekebilmek için. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Aboneliklerinizi, isteklerinizi, sorularınızı, şeylerinizi biz elimizden geldiği kadar hızlı şekilde cevaplamaya çalışıyoruz. Şimdi bu arıtma cihazımız var. Arıtma cihazında ne tür arızalar olabiliyor? Filtreleri tıkanmış, filtreleri patlamış olabiliyor. Dört yollu vanamız arızalanabiliyor. Atık suyumuz tıkanabiliyor. Bunların hepsine bugün biraz uzun video olabilir, göz atacağız. En başta suyumuzun tadı kötü. Ee, işte yeni filtre değiştirdik, suyumuzun tadı çok kötü geliyor. Ne yapmalıyız? Öncelikle tankımız var burada. Tankımızın e, tankımızdan olabilir. Yani yeni filtre değiştirdiğiniz dahi olsa filtrelerinizde kötü tat, kötü koku olabilir. Bunları nasıl bakacağız? Şimdi bütün filtrelerimizi yeni değiştirdik ama kötü bir tat geliyor. Tankımızın içerisinde tanktan kaynaklı olabilir. Eski tarih, ta, ta, eski tarih diyeyim, eski tanklarda genelde içerisindeki membrandan kaynaklı kötü tat verebiliyor. Ve yeni aldığınız tatlandırıcı da çok iyi olmazsa bu kokuyu size veriyor. Bu tadı size veriyor. Tankı değiştirmeniz gerekebiliyor bu konuda. Bunun testini nasıl yapacağız? Tankın vanasını kapatıyoruz. Üstteki musluğumuzu açıyoruz. Açtığımız zaman ben size şu an göstereceğim. Burada gördüğünüz gibi ince iplik gibi akıyor. Bizim cihazımız pompalı. Bu şekilde tankın vanası kapalı şekilde filtrelerin içerisindeki su boşalsın diye on beş dakika akıtın. Ondan sonra bu şekilde akarken içerisinden bir bardak su alın ve testini yapın. Eğer su tadınız normalse tanktandır yüzde doksan. Ya tankı iki üç defa daha boşaltacaksınız. Hani doldur boşalt yapacaksınız tankı temizlemek için. Eğer o da olmuyorsa maalesef ki tankı değiştirmek zorundasınız. Şimdi gelelim.